Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa şu yeşil renkte gördüğümüz kısmı okumaya başlayacağız. Ee, bu arada tabii kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyerek dersimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belgemiz bir rika belge. Ee, güzel klasik bir rika belge olduğu için okuduğumuzda zevk alacağımızı düşünüyorum. Ee, bu noktadan hareketle okuyamadığımız kelimeleri sözlükten de arayacağımızı söyleyerek başlıyorum. Adana eyaletine merbut. Merbut bağlı demek arkadaşlar. Tacirlu. Aslında arkadaşlar T harfinin yanında elif olmasına rağmen tacir, tacirlu olması gerekirken birçok kaynakta tecirli şeklinde bir okuma var buna. TACİRLÜ aşiretinde vaki salihal vergisiyle, yani salihal vergisi yıllık verilen vergiden bahsediyor arkadaşlar. Salihal vergisiyle bakayalarının bakayalarının arzıyla ve aşireti merkumede icra buyrulup el an, el an ne demektir arkadaşlar? Tabii ki el an şimdi, yani şu anda anlamında kullandığımız güzel bir kelime. El an Kur'a neferatının ahs ve girifti hususu aşireti merkume. Yani aşireti merkume dediği daha önce ismi geçmişse bu aşiretin ya aşireti merkume diyecek ya aşireti mezbure diyecek. Burada merkume demiş. Aşireti merkume kışlalarından, kışlak değil, kışlalarından hareketle Maraş, Maraş sanki eyaletine, iline değil de Maraş altına doğru azimetlerinde Ceyhan Köprüsü. Arkadaşlar tabi bildiğimiz Ceyhan e, Köprüsü ama tabi bu köprü e, Maraş'ın girişindeki köprü müdür? Onu da tam net bilmiyorum. Ceyhan Köprüsü set ve bent olduğu takdirde suhulet kesp edeceğinin beyanıyla, yani orası set ve bent olduğunda kolaylık olacak bu aşirete. Bu yüzden ne diyor? Berminval muharrer iktizasında icrası Uzeyr. Uzeyr arkadaşlar bugünkü bildiğimiz Osmaniye ili ya da eski ismiyle Cebeli Bereket. Uzeyr, bakın Uzeyr Sancağı Kaymakamı İzzetli Mustafa Bey bendeleriyle arkadaşlar Tecirli aşiretinin asıl mekanı, aşı, asıl yaşadığı yer aslında açık ve net söylemek gerekirse Osmaniye'dir. Aşireti merkume oymak müdir ve muhtarları taraflarından taahhüt olunmuş, yani aşiretin ileri gelenleri teminat vermişler ve kaymakam-ı muma ileyh bendelerinin Maraş'a vürut, vürudunda dahi hususu mezkur, yani e, yukarıda bahsedilen husustan bahsediyor arkadaşlar. Hususu mezkur meclisi çakeranemizde müzakere olunarak sabıkı misüllü müteveffa zaptiye, herhalde bir zaptiye nazırından ya da görevlisinden bahsedecek. Müteveffa zaptiye askeri ve meclis azasından birinin tayinleri köprüyü mezkurun, yani söz konusu köprünün set ve bendi emr ve işar buyurulmuş. E, aşiret bu köprüden geçmesin diye kapatılması sanki isteniyor ve kaymakamı muma ileyh bendeleri akdemce. Arkadaşlar akdemce ne demek? Daha önceden demek yani. Akdemce Maraş'a gelmesi e, gelmiş olduğundan gelmiş olduğundan tabakı emr ve fermude-i müşirileri üzere Üzere kaymakam, herhalde yine bir merkum ya da mezbur diyebilir. Evet, burada da bakın kaymakamı muma ileyh bendeleri meclisi çakeranemizde, yani bu fakir e, mütevazı e, emrimizde olan mecliste hazır olduğu halde keyfiyet bil etraf, bakın B, elif, lam, bil. E, elif harfini çok mikroskopik yapmış bakın. Gördüğünüz gibi kırmızının hemen altında bil etraf, yani etrafıyla, tüm yönleriyle anlamında ne diyor? Keyfiyet bil etraf meclisçe ledet tezekkür, meclisçe ledet tezekkür azadan Hacı Halil Ağa ve Maraş Zaptiye sergerdesi. Arkadaşlar tabi sergerde kelimesine bakalım neymiş onu görelim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kamusumuzu açtığımızda sergerde, bakın burada yazıyor. Nereden? Türkçe kamus demiş. Sergerde bir taifenin, bir çetenin reisi. Demek ki sergerde e, bir taifenin, bir çetenin reisi. Burada nasıl geçiyor? Zaptiye sergerdesi Ömer Ağa, yani Zaptiye'nin reisi Ömer Ağa kulları miktarı kafi zaptiye ile. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğümüz bir özel isim zaptiye ile dedik. Ee, yanlış okuyabiliriz. Kardeşlerimiz bu özel ismi düzeltsinler. Camtel, Camtel, Camtel ve Yenice ve Yenice Kal'a nahiyelerinden iki yüz nefer nefiri am, yani nefiri am seferberlik askeri umum e, anlamında arkadaşlar, sıkı yönetimde diyebiliriz. Nefiri am askeri tayin ve tertip olunarak köprü mezkur set ve bent olunmuş ve icap, set ve bent olunmuş ve icap eyledikçe arkadan ve burayı arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazın. Verilmekte bulunmuş olmasıyla aşireti merkum ileri, yani Tacirli aşiretinden bahsediyor arkadaşlar. Az sonra bu belgenin özetini de yazmayı düşünüyoruz. Aşireti merkum ileri gelenleri ve Araplı oymağının üç beş nefer ihtiyarları evvelen, yani evvelen ne demek arkadaşlar? İlk önce dört yüz yetmiş ve birkaç bir ve birkaç, bakın bir ve kaç birlik yazılmış, günde birleştirilmiş. O halde nasıl yazılmış bakın. Ve bir kaç gün sonra üç yüz ve bundan bir iki gün sonra dahi ve bundan bir iki gün sonra dahi yüz elli kese üzerinden hıssalarının bölük bölük hıssalarının bölük bölük aşirete tarh ve tahsilini ve Maraş mal sandığına ifa ve teslimini taahhüt etmişler. Evet, ne yapmış aşiret? Ee, kendileri bir takım vergi tarzı şeyleri vermeyle taahhüt etmişler ve berveçhi muharrer taahhütleri üzere yüz elli keseden Araplı obası hıssası yüz elli keseden Araplı obası hıssası kaymakamı muma ileyh marifetiyle tevzi ve taksim ve şuraya arkadaşlar siz yorumlar kısmına yazın. Düşen diyelim ama ben düşen diyorum. İken obayı mezkur eşkıyasından yüz elli kadar eşhas eşhas-ı rezile atlanıp Maraş'a tabi Maraş'a tabi Sefenlü aşireti oymaklarından olup Maraş'a beş saat mesafe Maraş'a beş saat mesafede Ger namı mahalde bulunan Sağir Şanlı, Çığır Şanlı da gibi duruyor ama biz Sağır Şanlı okuyalım. Eğer bir hata varsa lütfen düzeltin arkadaşlar. Çığır Şanlı oymağı fukaralarını neharen yani gündüz basıp dört yüz koyun ve keçi ve kırk üç, bakın eşkıyalık yapıyorlar, ve kırk üç öküz ve inek ve dört kısrak ve on altı reis merkepleriyle yedi nehar develerini cebren ve kahren gasp ve nehb eylediklerinden, arkadaşlar nehb gasp etmek demek. Maada iki neferini dahi cerh ve cerh-i mezkurdan müteessiren, yani o cerh yaralama arkadaşlar, o yaralamadan kaynaklı bir neferi fevt olup bir neferi dahi el an mecruh bulunmuş ve bundan başka ve bundan başka on sekiz ademlerinin dahi üzerlerinde bulunan on sekiz ademlerinin dahi üzerlerinde bulunan elbise ve silahlarını ahza selbeylemiş ve bunların bu makule mugayiri mugayiri rızayı bari ve ali hareketlerine nazaran berminvali, değil mi arkadaşlar? Berminvali muharrer set ve bent olunmuş olan köprü mezkuru geçip şey delüp delüp geçecekleri, köprüyü mezkuru delüp geçecekleri mülahazadan gayrı bait bulunmuş olduğundan köprüyü mezkurun köprüyü mezkurun metaneti yani sağlamlığı bu kere daha ziyade lendirilmiş, yani güçlendirilmiş köprü ve aşireti merkuma beher sene yaylağa, yani Tecirli aşireti ne yapıyor? Her sene yaylağa azimet eylemek üzere Maraş Ovası'na vusullerinde ahalinin, Maraş Ovası'na vusullerinde ahalinin ziraat ve harasetlerine külliyetli zarar ve ziyan eyleye gelenlerinden başka bu eyleye gelmek değil arkadaşlar, düzeltiyorum. Eylediklerinden başka bu misüllü gaspı emval, gaspı emval bir terimdir arkadaşlar. Hemen arkasından genelde eğer ölüm varsa ne derler? Gasp, gasp-ı emval ve katli nüfus maddelerine dahi berveçhi serbestiyet iptidar ve cüret etmekte bulunduklarından emval, uzun bir parça arkadaşlar, ve eşyayı mağsubenin, yani gasp ettikleri eşyaların tahsil ve istirdadından sonra kendilerinin kendilerinin dahi bir mahalle iskanları icra bir mahalle dahi icra olunmadığı bir mahalle icra olunmadığı halde ziraat ve harasetlerinin külliyen terkiyle külliyen terkiyle Halep ve Behisni taraflarına, Besni biliyorsunuz arkadaşlar, bugünkü Adıyaman'ın bir kazası, Ne yapmış? Halep ve Besni taraflarına dağılacaklarının beyanıyla iş bu istilanın, biraz daha büyütelim arkadaşlar bu şekilde, dağılacaklarından, dağılacaklarının beyanıyla iş bu istilanın def ve men'i istirhamı zeylinde Maraş ulema ve ahali, Maraş ulema ve ahali sairenin ve ahali sairesinden Deraliye'ye birkaç kimesne Deraliye'ye birkaç kimesne göndereceklerini Maraş ahali ve fukara kulları meclisi meclisi acizanemize gelerek ifade ve takrir eylemişler ve eşkıyayı yine ne yaptık? Tamlama yaptık ve eşkıyayı merkumenin bu cihat istilasın, cihat istilasından ahali, cihat dedim ama cihetle cihat aynı. Sadece birisi çoğul, e, çoğul, ahali ve sekenesinin perişaniyetle dağılmaları bil vücuh, bil vücuh rızayı bariyi, rızayı bari ve aliye tevafuk, rızayı bari ve aliye tevafuk etmeyeceği ve zatı merhamet, bakın merhamet, zatı merhamet simatı asafanelerinin, zatı merhamet simatı asafanelerinin dahi bir vecihle rıza göstermeyeceği emri bedihi, yani açık bir iş yani bu rıza, kimse göz yumamaz buna. Emri bedihi ve aşikar bulunmuş ve keyfiyet muhatı ilm, birleşik yazılmış, muhatı ilmi ali asafaneleri.
buyruldukta mal vergü ve bekayayı mezkurun, yani devlet hala bu aşiretten vergi alma peşinde, tahsili ve Kur'a nezaretinin nezaretinde ahz ve girifti ve hemen ve hemen şu birkaç gün içinde vuku bulan katli nüfusu ve katli nüfus ve gaspı emval maddesi iktizasının icrası zımnında içlerine gönderilecek memurlara, aşireti mezkura yani TACİRLÜ aşiretine bu e, gasp ettiklerinden dolayı ceza verilmek için memur gönderilmek isteniyor. Bakalım nasıl oluyor. Izhar-ı revi muha, muhalefetiyle cibilliyeti reddiyeyi asliyelerinde asliyelerinde ısrar ve taannüt ederek inat ediyorlar hala. Silah davrandıkları, hala silahla devlete müdahale etmeye, karışmaya çalışıyorlar. Halde mukabele-i bilmisil icra olunmak üzere, tabi onlar e, devlete silah çekince devlet de onlara aynısıyla karşılık veriliyor. Bunun üzerine bir kıta buyurulduğu sami düsturilerinin buyurulduğu sami düsturilerinin ıstar ve tes ve tisyarı ve kendileri yaylakta iken, yani TECİRLİ aşireti yaylada iken iskanları hususunun icrasına ahali-i merkume sanırım. Bakalım, ahali-i merkumenin aşireti mezkur mazarrat ve hasar avdetiyetle avdetiyelerinden vikayeleri hususuna, yani aşiret e, yayladan dönerken o yolunda olan aşiretlerin korunması isteniyor. Bunun için müsaade-i merahim ade-i, bakın bitişik merahim ade-i alileri sezavar buyrulmak tazarruuyla iş bu mazbatayı çakeranemiz terkim ve takdim kılındı. Yine klasik bir rika bitiriş. Ol babda ve herhalde emru ferman Hazreti Menlehul emrindir. Evet arkadaşlar, aşağıda imzası olanlar var. O imzası olanları okumak yerine şöyle bir şey yazalım. Ee, bu metnimizin ana özeti nedir? Hemen onu yazalım. Ee, Adana Uzeyr sancağı civarında bulunan Tecirlü aşiretinin Maraş yaylalarına çıkarken yolları üzerinde bulunan aşiret ve köylere zarar vermesinin engellenmesi ve ve Tecirlü aşiretinin iskan edilmesine dair bir belge. Evet arkadaşlar, belgemizin özeti bu. Ve bu şekilde de dersimizi bitiriyoruz. Bir başka derste buluşmak, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.